Allahu Teala'nın nimetlerini görüp varlığını itiraf edene saadetler olsun. Her varlığı ona bağlayana saadetler olsun. Hepsini bir yana atarak sebepleri, gücünü, kuvvetini Hak Teâlâ'ya verene saadetler olsun. Aklı başında olan odur ki, yaptığı işin hesabını yaratanına sormasın. Ondan mükafat istemesin. Her halini buna uyduran akıllı insandır. Sen yaptığın ibadetin manasını bilmeden ibadet edersin. Zahitlik yolunu anlamadan tutarsın. Dünyaya sarılırsın fakat ne olduğunu bilmezsin. Bu hal kalbine perde üstüne perdedir. Felaket üstüne felakettir. Bu hale gelen hayırla şerri ayırt edemez. Sen de hayrını şerrini ayırt edemezsin. Lehinde ve aleyhinde olanı çıkaramazsın. Düşmanla dostunu fark etmen kabil olmaz. Bu başına gelenler cehaletinden oluyor. Büyük önderlere hizmet etmediğinden çıkıyor. Her şeyin bir önderi vardır. Bilginin önderi, yapılacak işlerin önderi ayrı ayrıdır. Onların her biri kendi çapında hakka delalet ederler. Her kimi terbiye edecek olsalar önce sözle yola getirirler, sonra yaptıkları işle çağırırlar. Hakka vasıl olman onların vasıtasıyla olur. Hakka vasıl olan bilgi ve zühd yoluyla olur. Bu zühd yolu hem kalp hem de kalıplı olur. Kendini ilk defa zahitlik yoluna verenler dünyayı ellerinden çıkarırlar. Bir zahit vardır, zahitlik halini varlığına yerleştirdikten sonra dünyayı kalbine koymaz. Bunlar büyük kişilerdir. Kalpleriyle zahit oldukları için zühd onlarda hal olur. İçleri dışları ona bürünür. Tabi hallerinin ateşi söndü. Boş gururları kırıldı. Nefisleri itminan derecesini buldu. Şerri gitti. Ey evlat! Bu zühd öyle şeydir ki elle yapılmaz. Elini attığında tutabildiğin gibi de değildir. Birkaç adımdır. İlk adım dünyaya olduğu gibi bakmaktır. Bu görüşte peygamberlerin ve geçmişte yetişen veli kulların tutumu esas alınmalıdır. Onların ibadetten yana boş zamanı olmamıştır. Dünya görüşünün onların görüşüne uyması şarttır. Onlara uymak böyle olur. Sözde, işte, gizlide, aşikârane. Hasılı surette ve manada onlara uymalısın. Onlar gibi oruç tutmalısın. Onlar gibi namaz kılmalısın. Dünyadan alacağını onlar gibi almalısın. Bir şeyi seversen onlar gibi sevmelisin ve bıraktığını onlar gibi bırakmalısın.
Onlara anlatıldığı gibi uyarsan Allahu Teala sana bir nur ihsan eder. Nefsinin ayıplarını onunla görürsün. Başkalarına da o nurla bakarsın. Hem senin hem de başkalarının ayıbını onunla görürsün. Her şeyin değerini o verir ama zahid olursan. Bu ki sabit oldu, kalbine yakınlık nurları dolar. Böylece iman sahibi, ikan sahibi, arif ve alim olursun. Her şeyin aslı suretini ve manevi yolunu görürsün. Dünyaya baktığın zaman görüşün, geçmiş büyüklerin görüşüne uyar. Onlar dünyadan kalplerini çekmişlerdi. Sebebi dünyanın ihtiyar, porsumuş görünüşü ve çirkin bir halde oluşu. Bu, o Allah yolcularının görüşüdür. Onlara uyarsan görüşün onlarınkine benzer. Onlar gibi olmayan mülk sahipleri dünyayı yeni gelin gibi görürler. Halbuki bu hal Allah yolcularının katında olmaz. Dünya onlara zelil ve hakir gelir. Onun üstünü başını yırtar, saçlarını yolarlar. Yüzünün etlerini dilerler. Dünya onlara kıymet vermek istemez. Fakat onlar inadına hisselerine düşenleri alırlar. Dünyalı kalırken öbür alemi unutmazlar. Zaten bütün halleri öbür aleme dönüktür. Ey evlat! Dünya için yapacağın zühdü iyi yapmaya güçlüysen yap. Gönlünden kopan arzu ve istekle yap. Halka karşı da aynı duyguları besle. Onlardan alacağın herhangi bir şeyi Allah'ın emriyle al. Onlardan korkma, bir şey umma. Nefsini de zühd gözüyle gör. Gözlerini ona göre tart. Bu yola koyulursan ilham ve rüya aleminde sana yaratılmışlardan kaçma duygusu aşılanır. Dikkatli ol. İlahi duygularda kalbin sakin olması lazımdır. Elde edilmesi gereken en üstün şey kalbin sakin olmasıdır. Kalbi sükûn hali yerleşmesi için nefsin sabırlı ve şahsi şeylerin yok olması lazımdır. Bu olunca kalp hak yakınlığıyla dirilir. Bu yolda ölüm ve sonra dirilmek var. Allah dilerse seni diriltir, kullara iyilik için gönderir. Sen de kullara döner, yararlı işlerini görürsün ve onları Hak Teâlâ'nın kapısına götürürsün. Artık dünya sana zarar vermediği için ondan kısmetini çekinmeden alırsın. Sana kuvvet gelir, halkın kalp karanlığını giderirsin. Düştükleri delalet çukurundan çıkarırsın. Onlar arasında ilahi emrin mümessili olursun. Bazen bu vazife arzuya bırakılır. Sen de böyle bir vazife istemezsen hak yakınlığı sana yeter. Bil cümle esma ve sıfat alemini bırakır, zat-ı tecellinin yeterliliğiyle yetinmeye bakarsın. Yaratıcıyı bulduktan sonra yaratılmışları neylersin ki? Her şeyden önce eşyayı yaratana bakarsın. Zaten cümle yaratılmışlardan önce O vardı. Kainatta her ne ki var, O yarattı.
Yağmur gibi günahlarınız yağıyor. Buna karşılık her anınız tevbeyle geçmeli. Yazık sana. Sadece göğsünü kabartıp gezmeyi biliyorsun. Şehevi arzunla çok hoşsun. Bakılıp ibret alınacak bir haldesin. Kabirde yatıp öylece kalanlara bak. İman dilinle onlara halini sor. Perişan halini onlar sana bildirirler. Ey evlat! Hakkın irade sahibi olduğunu iddia etmektesin. Bir taraftan böyle yaparken öbür taraftan veli kullara varlık vermektesin. Allah istediğini yapar. Ayrıca veli kullar da istediğini yapar diyorsun. Bu halin şirk olur. Seni davet ediyorum. Yola gel. Tecrübe etmeme lüzum yok. Bu halini anlıyorum. Allah tarafından size amir olarak gönderildim. İçi dışına uymayanların sözünü keseceğim. Onların sözlerini, işlerini yüzlerine vuracağım. Adeta bir zaptiye gibi başınızda bekleyeceğim. Ey münafıklar! Ben vazifeyi bilhassa yaşlılar için yapmaktayım. İşi yapmam için önce onlardan başlıyorum. Ey yeryüzündekiler! İşlerinizi hamuruna tuz katmadan yoğurunuz. Sonra bana geliniz ve tuz alıp katınız. Ey tuz ektirmek sevdasında olan bana yaklaş. Ey münafıklar! Hamurunuza tuz katılmamış, onunla ekmek olmaz. Ona bilgi unu katmalısınız. İhlas tuzu da ektikten sonra yoğurmalısınız. O zaman ekmeklik olur. Ey münafık! Sen iki yüzlü olarak yoğruldun. Yakında bu halin ateş olacak. Kalbini o halden kurtar. Kalbini zorla temizlemeye bak. Onu temize çıkarırsan diğer duyguların da onunla birlikte temizlenir. Kalp, diğer duyguların uyması gereken bir şahıstır. O doğru olursa ona uyanlar da doğru olur. Kalbin iyi olması diğer duyguların olgun olmasına sebep olur. Kemale eren bir iman sahibi ise ehline, komşularına ve ülkesinde bulunan halka örnek olur. Herkes ona uyar. Sağlam seciyeli iman sahibi yükselir. Kul, iman kuvveti arttıkça yükselir ve hak yakınlığını bulur. Ey evlat! Allahu Teala ile hoş olunuz. Onun verdiği emri yapmadığınız takdirde kendinizi koruyunuz. Her hükmünü yerine getiriniz. Onun verdiği hükümler yapılacak işlere dayanır. Zahirde belirli işleri yapmak varken kaderinizin önce vermiş olduğu hükümle meşgul olmaktan korkunuz.
Şu anda elinizde ilahi ahkam mevcuttur. Onun hakkını ödeyiniz. Onunla iş tutarsanız elinizden tutar. Onun kapısına varırsınız. O kapıda bilemediğinizi o dem öğrenirsiniz. O kapının sahibi bilgi yoluyla sizinle olur. Hak da onun vermiş olduğu hüküm sayesinde sizinle kalır. Sen şu veya bu deme. Önce iş tut, sonra onu ara. Başka türlüsü yoktur. Önce ayakların yer tutmalı, sonra başka işlere bakmalısın. Tahsil çağındaki yavrular nasıl bilgi edinirler hiç görmedin mi? Şimdiye kadar boşa yol aldın, geriye dön. İlim tahsil et, sonra amel sahibi ol. Daha sonra da ihlas yolunu bul. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Başladığın işe dair bilgini derinleştir, bitir. Başka işlere sonra. İman sahibi kendine gerekeni öğrenir, sonra kulları bırakır. Yaratanın hizmetine koşar. Halkın iyi olmayan taraflarını anlar, sevmez. Mevla'nın yüce gönlünü bilir, sever. Her işinde ona talip olur. Halkı da onun yoluna varmak ister. Halkın zayıf tarafı o zatı üzer ve kaçırır. İman sahibi kullara ilk zaman sevgi duyar. Aradan zaman geçer, ilahi bilgiye yakınlık bulur. Kullar gözünden düşer. İnsanlar çok iyi anlar. Bilir ki onların vasıtasıyla gelse de ellerinde hiçbir kuvvet yoktur. Ne yapıyorlarsa Allah tarafından oluyor. O halde kullara yasaklamanın ne faydası var? Onlara yakın olmaktansa uzak durmak daha hayırlı değil midir? Ve kaçar. Her şeyin özünü seçer. Öze döner. Teferruatı bırakır. Teferruatın çok olduğunu, aslın bir olduğunu anlar, ona yapışır. Ey evlat! Yapılan öfke Allah için olursa iyi sayılır. Başka sebeplerle duyulan öfke iyi sayılmaz. İman sahibi hiddetini Allah'ın emri olmadan göstermez. Nefsi için hiçbir hiddete kapılmaz. İslam dininin zaferi için hiddet eder. Fakat nefsin arzusunu yerine getirmek için sertleşmez. İman sahibi, dini emirlerin biri zedelenecek olursa sonsuz hiddete kapılır. Onun hiddeti şiddetlidir. Evi elinden alınan bir kaplan belki onun kadar hiddete gelmez. Şüphesiz Allahu Teala da öfkelenir. İman sahibinin öfkesi ilahi öfkeye benzer. İmanı bütün olan yaratanın darıldığı şeylere darılır. Hoşlandığı şeylerden hoşlanır, sevinç duyar.
Aslında nefsin için olan fakat dışta Allah için olduğu görülen hiddeti etme. Sonra münafık olursun. Münafık olmasan bile benzersin. Allah için olan şey devamlı, ömürlü olur. Başkası için yapılacak hiddet az zamanda durur, sonra geçer. Bir işi yapacağın zaman nefsini bırak. Şeytani ve uygunsuz duyguları at. Yalnız Allah için yap ve Allah'ın emirlerine uy. Allah tarafından verilmiş bir emir olmadan hiçbir işe el atma. İlahi emir ya şeriat veya ilham yoluyla gelir. Hangi yoldan gelirse gelsin kalbine sahip olmalısın. Kendi varlığına, halka ve dünyaya güvenme. Rahat edersin. Halka ülfet etmeye rağbette ol. Rahat yalnız onunla olmaktadır. Ülfet yalnız onunla olur. Ruh serinliği yalnız onun varlığıyla olmaktadır. Onu bulma işi nefsin hastalıkları geçince başlar. Onun safiyet haline geçmesinden şahsi varlık ve kötü arzuların kirini ondan giderdikten sonra olabilir. Varlığını hak yoluna vakfeden kimselerle ol. Onların kuvvetiyle kuvvet bul. Görüşlerini onların görüşlerine uydur. Bunları yaparsan yaratan, onları övdüğü gibi seni de över. Seni meleklere metheder. Daha başka tabirle seninle övünür. Her şey zıddından ve sevmediği şeyden kaçar. Kuvvetler çeşitlidir. O zıtlar arasında kudsi kuvvetler ve onun karşısında kudsi olmayan kuvvetler vardır. Sana düşen ilahi kuvveti alıp aksini bir yana atmak. Varlığını hak varlığıyla doldur. O kutsi varlığı yitirirsen hiçbir şey bulman kabil değildir. Görürsün, sonra yine onu görürsün. Onun dışında varlık görmek mümkün olmaz. Yeter ki varlığını temizlemen kabil olsun. Neler görmezsin ki? Ancak temizlik şarttır. Bir padişahın katına dış pisliğiyle girilmediği gibi, mukaddes varlığa da deruni kirle girmek mümkün değildir. İçin boşalmış, orayı aç kurtlar doldurmuş. Seni neylerler? Ruhunda bir inkılap yap, temizle, temizlen. Ancak bundan sonra şahsın katına girebilirsin. Öze doğru gitmek böyle olur. Kalbin irfanla dolu olmalı. Halbuki orada halkın korkusu, onlardan gelecek şeylerin sevgisi yatıyor. Dünya ve içindeki varlığı seni manen çökertti. Çünkü onların sevgisini kalbine koydun. Bunlar kalbin temiz olmadığına delildir. Sözü bırak. Nefsini ıslah etmedikten sonra sana söz hakkı vermezler.
O nefsi yüklen, doğruluk teneşirine kadar götür. Oradan başka yere bırakma. Bu halde kalırsan dünyalık metalar seni yıkamaz. Çünkü onlar elinde ve kesende kalır, kalbine giremez. Halkla oturmak da sana zarar vermez. Çünkü sen halk diye bir şey bilmezsin. Onların varlığını haktan ibaret görürsün. Sakın ha sakın! Onlara varlık verme duygusu kalbine geldiği zaman yanlarına yanaşma. Hakkın kudretini görmedikçe onların verdiğini kabul etme. Onların vermesini hakkın kudretiyle gör ve sonra al. Hak yakınlığı dehşet verir. Şayet bir dehşet duymuyorsan sakın onun yakınlığından dem vurma. Sonra yalancı olduğunu yüzüne vururlar. Kulların işleriyle gönlünü eğlendirmektesin. Onların sana gelip el öpmelerini bekliyorsun. Onlar gelip bir şeyler versinler diye kapıda bekliyorsun. İstediklerini yerine getirmedikleri zaman üzüntü duymaktasın. Övülünce yüzün gülüyor, kötülüğünü söyleyen olursa yüzün buruşuyor ve küsüyorsun. İnsan iyi tevbe ederse imanı sıhhat bulur ve artar. Ehli sünnet kelamına göre artar ve eksilir. Hakka itaat ile çoğalır. İsyanla da zedelenir. Bu avama göredir. Havas tabir olunan büyük insanlara göre imanın artıp eksilmesi başka yollardan olur. Onlar kalplerine halkı koysalar da imanları zayıflar, azalır. Hak tecellisini yerleştirince de imanları tam olur ve çoğalır. O büyükler hak varlığında sakin olurlarsa imanları artar. Kullara güvenir, onların geçici metalarına koşarlarsa perişan olurlar. İmanları kuvvetten düşer. Ama onlar hiçbir zaman yaratılmışlara dayanamaz. Yaratanlarına güvenirler. Ona tevekkül ederler. İstinat noktaları haktır. Ondan korkarlar. Bir şey bekleyecek olurlarsa yine ondan beklerler. Çünkü er geç gidecekleri yer muhakkak ki orasıdır. Tevhid ehlidirler. Şirk yolunu bilmezler bile. Düşkün oldukları hal budur. Tevhidleri kalplerinde yer etmiştir. Halkla sohbet eder, iyi geçinirler. Kendilerine karşı bir cahillik eden olursa onunla bir olmazlar. Hak Teâlâ onların bu vasıflarını şöyle anlattı. Cahiller onlara söz attıkları zaman selam derler. Sus, sus ve cahillere yumuşak davran. Cahil kişinin yanlış hali seni üzmesin. Onların tabiatında mevcud olan huysuzluk yüzünü buruşturmasın. Nefis ve şahsi arzularının sapık tezahürü seni üzmesin. Ama bir günah işledikleri zaman da susma ve konuş.
Hatalı işlere karşı susmak günahtır. O zaman konuşmak ibadet sayılır. Gücün yeterse iyiliği yaptır, kötülüğe mani ol. Bu babta kusurlu olma. O kapı bir hayır kapısıdır. Kendin için bir ganimet bil. İçeri girmeye bak. Halinizde ne var? İsa peygamber sahra bitkilerini yer, onlardan sıkılan suyu içerdi. Mağaralara sığınır, harabelerde yatardı. Uyuduğu zaman ya bir taşa başını koyar ya da kolları üzerinde yatardı. İman sahibi böyle yapsa ne var? Ölüm gelince bu halde ölse, yaratanına böyle kavuşsa ne çıkar? Sanki kıyameti kendine gelmeyecek mi? Dağlara, sahralara çıksa dünyalıkları kaçırır mı? Hayır, hiçbir şey kaybolmaz. Giyeceği şeyleri giyer, nefsine bol bol her şeyi verir. Kalbi de haklı olur. Ne gelirse gelsin iman sahibi renk değiştirmez. Zühd hali iman sahibini kaplarsa dünyanın gelişi kalbini bozmaz. Onun getirdiği maddi gıda ve ruhi duruma tesir etmez. İman sahibinin imanı olgun hale geldikten sonra dünyayı sevse, içindekilere kapılsa da tatlarına dalsa, zaman olsa ondan bir an bile ayrılmasa, bu halde Allah'ı az hatırlayacak olsa, imanı olduğu için bu kötü halinden kurtulur. Allah kayıplarını ona gösterir. Kötü işlerde geçirdiği günleri ona hatırlatır. O da tevbe eder, kitaba koşar. Peygamber Efendimizin sünnetini tutar. Zühd halini tam bulur. Her bir kötü işi sezer, fani olduğunu bilir ve bırakır. İmanı olan pek kötülüğe girmez ya, neyse. Dünyanın ömrü nedir? Nimeti ne kadar sürer? Bir gün mevcut olan güzel hali, ikinci gün oluyor mu ki bir bak. İman sahibi bunları iç aleminde sezer. Dünya çirkin huyludur. Elinde karası bulunur. Her sözü zehir taşır. Tadı hemen gider ve bir daha dönmez. Hiçbir vaadinin aslı çıkmaz. Ahdine vefa etmez. Ona güvenip üstünde köşkler kurmak, su üstünde ev yapmaya benzer. İman sahibi dünyayı tutmaz. Onda yerli olmayı aklına koymaz. Bu sebeple derecesini artırır. Hak irfanına sahip olur. Mahluk şeyleri sevmez. Bu yüzden öbür alemi de istemez. Kalbini ona kaptırmaz. Yalnız hak tecellisi öbür alemde olacağı için ahireti ister. İman sahibinin büyük işi kalbini yapmaktır. İç alemi için binalar kurar. Kalbi sağlam olunca dünya binaları da kursa zarar etmez. Çünkü yaptığı işi kendisi için değil, başkaları için yapar. Allah'ın emrine uyarak kullara hizmet eder. Bu halde bin bina kursa kalbi bozulmaz. Biri bile kalbine girmez. İman sahibi kader hükümlerine uymayı bilir. Yaratılmışların iyiliğini ve rahatını düşünür. Ona göre bir iman kardeşinin huzur duyması kendi huzurundan daha iyi ve daha önemlidir.
İman sahibi karanlığa lamba ile girer. Mutfaktan alacağı ekmeği elinde tuttuğu ışıkla bulur. Yanında ortak olmadan sofraya oturmaz. Kendi yemeği olursa yer, nereden aldığı bilinmeyen yabancıların sofrasında oruçlu olur. Zahid olan yemek ve içmek arzusunda şiddetli duyguyu bırakır. İrfan sahibi maruf Allah'tan başkasına oruçludur. Doktorunun verdiğini yer, başkasını almaz. Hastalığı ondan uzak olunca başlar, yakın olunca biter. Zahidin orucu gündüz olur. Arif hem gece hem gündüz oruçlu bulunur. Yaratanına kavuşuncaya kadar iftarını açmaz. Arif yılların orucunu tutar. Her zaman ateşler içinde kalır. Orucu tutan kalbi olur. Sır alemi hastalıklar içinde kalır. Onun şifası ancak yaratanına kavuşmakla olur. İrfan sahibi için acaba başka bir şifa olur mu? Ey evlat! Felah istiyorsan yaratıkları kalbinden at. Onlardan korkma, iyilik bekleme, onlarla manen ülfet etme, kalbini onlara bağlama, her şeyden kalbini kaçır. Kalp yüzünü onlara buruşuk tut, onları ölüler gibi gör. Bu söylenenleri iyi öğren, bunları öğrenirsen hak katında olmak kolay olur. Başkalarını anladığın zaman sıkıntı duyar, yaratanı anladığın zamansa huzura kavuşursun.